Video çıktı. Olmadı. Şimdi iyi seyirler diliyorum. Bu topçu. Bu da topları. Bu patlayıcı çop, top. Bu normal top. Bu ultra mega patlayıcı top. Evet. Bu kral. Hiçbir şey bilmemiş çünkü eşek. Bu heykelleri. Bu ise karşı takımın heykelleri. Heykeli yıkmak yeter. Gözüküyor değil mi her şey?
Evet.
Tamam. Bu karşı takımın uçağı. Bu iki Dilber'den daha güçlü. Bunların olayı mı ne? İlk bir bekleyin, sabırlı olun. Bu şövalye biliyorsunuz, bu at, bu şövalye. Bunlar, bu doktor bunun ikisini iyileştirip enerji veriyor. Bunlar ise normal şövalyelerden kat kat güçlü olduğu için savaşıyorlar. Niye mi normal gidemiyorlar? Ee, hikaye verin, sus. Tamam. Bu diğer şövalye. Bu ise Mal Kral. Görüyor değil mi? Heh, gör, gözüküyor değil mi?
Evet.
İşte bu Mal Kral'ın iki tane bombası var. Bu aynı güçte bomba. Bu da normal bomba her zamanki. Ve patlayıcı bomba bir tane. <coughs> Savaş başlasın. <coughs> Bu iki şövalye birbirine girerken, bunun tekerleği olmadığı için gidemezken, <coughs> hatta sürüklenirken, kral onu arkadan tek bir tekerleğim var onu kullan derken, uçak ben LeBron James ya da Michael Jordan değilim, şey yapamam derken, doktor bunları canlandırmaya çalışırken kral burada yatıyor. Sonra bu yardım takviyesi için bir tane askerin üstüne ok atıyor. Asker diye tükürerek tam yüzüne tükürüyor. Hassasiyet ayarı var mı? Sonra bu şövalye ölüyor. Bu şövalye onu yiyor ve kendi tarafına çekiyor. Var ya, bu oktan on tane var. Bundan üç tane. Bundan bir. Sonra bu ne yapacağım derken kral takviye çağırıyor. Takviye mi? Kedi! Zaten şövalye kralın beklediği kediden şövalyeler vururken dot geleyip şöyle bir bakış yapmak. <laughs> Ama olan şey dot gelirken unuttuğu bir şey var. Ok!
Yüzünde patladı dostum. Kalan ok. Sekiz ok kaldı, kral yardım et. Kralın umurumda diye ve diyor ki kendini kullan. Olur efendim, sizi kullanın. Tamam. Bu ikisi canlanmış, buna savaşıyorken bu bunların ikisini yukarı çıkartıyor. Bunun yükseklik korkusu var. Bunun aşağı atlayınca ölmeme korkusu var.
Ölmeme.
Bu nasıl bir şey ya? Bu aşağı atlıyor. Ölmeme korkusuyla düşüyor. Ne oluyor biliyor musunuz?
Ölmüyor.
Ölüyor.
O çok. O.
Bu ikisi yerde kanla kalırken bu geliyor doktora bir şaplak atıyor.
Biraz büyük şaplak.
Sonra doktor da çıkıyor. Ben ölürsem adam değilim derken ölüyor.
Ama biraz fazla büyük şaplak atıyor.
Sonra okları fırlayan bu mutant sinirleniyor. Üç tane bomba okunu fırlatıyor. Bir yüzüne, bir kanatına, diğer kanatına. Kanat kopuyor. Yüzünde patlıyor.
Tabii kopacak oğlum.
Sonra bu sinirleniyor. Uçayım diyor. Ne oldu?
Uçamıyor.
Evet, çünkü kanatları yok. Ve siz o anda ne yapıyorsunuz?
Boş boş izliyorsunuz.
Hayır. Hem izliyorsunuz, doğru dedi. Hem de yorumluyorsunuz. Bakayım nereye tutuyor.
O çok doğru.
Heh, iyi çekiyorsun.
Oğlum niye elini gösteriyor?
Heh, tamam. Şimdi bu ikisi gelirken kanatı kopmuş bir şekilde. Sonra bu ne yapıyor biliyor musunuz bu kral? Takviye olarak arka mahalleden birini buluyor ve getiriyor. Kuş!
Evet.
Kuş havada uçuyor.
Çok büyük bir tane şey.
Bir tane oku olan kral onunla kaçırıyor eliyle. Ama eline değiyor. Eli yaralanan kuş buraya düşüyor. Sonra tam ileri diyerek giderken bunu e, gakasıyla diziklemeye başlıyor. Bu da haliyle ne yapıyor biliyor musunuz?
Boş.
Hiçbir şey. Sonra kral, bak okunu da boşa kur- kullandıracaksın ya. Yok, ben giderim daha iyi.
Kuşu öldürüyor. Kuş kanlar içinde. Kurban bayramı gelince yeriz diye mangal, mangalın oraya atıyor. Sonra okları hazırda bekliyor. Bu gidiyor. Gidiyor. Bu ne yapıyor biliyor musunuz bu Amerika dilberi? Ölüyor. <laughs> Şaka şaka. Yerinden iniyor. Büyük bir fedakarlık yapmasını beklerken kaçıyor. E bu nereye kaçtı? Kamerayı çevir. Adam arabaya biniyor.
Evet, çok küçük bir araba.
Evet, geri çevir.
Çok küçük bir araba.
Geri çevir. Heh. Şaka şaka çıktı ama. Kral diyor ki senin gibi derken büyük bombayı fırlatıyor.
Tabii uçak ölür mü? Ölür.
Öldü. Sonra bu şövalye ölmemiş şövalye diyor ki şu oktan fırlatsan, elini tırnağına bile fırlatsan o ölecek. Sen niye bu kadar malsın? Sonra kral da diyor ki onu oturtturup fırlatıyor. Tam o kralın üstüne. Sonra kralla savaşırken kral atıyla kaçıyor. Heykelini yıkmak için ok fırlatıyor. Bu oku götür, işte bu okları yerleştirip arabaya yolculuğa çıkıyor bu eşek kral. İlk defa bir işe yarıyor. Sonra krala ne oluyor biliyor musunuz? Hiçbir şey.
Ölmüyor.
Bunlar saldırırken bu bir an kırılıp içinden insan çıkıyor. Başındaki şeyi alıp buna koyup fırlatıyor. Hem de tam kralın kafasına.
Bana
Kral da dövüşmemek için kaçıyor.
evet.
Korkak seni.
Hiçbir şey yapmıyor kral.
Korkak.
Boş boş yerde yatıyor sans gibi.
Kamerayı buraya çevir. Sonra bu geliyor. Ama cepleri dolu. Sonra bu dur.
Neyle? Hiçbir şeyle.
Oku alıyor. Bunun karnına saplıyor. Sonra cebinden çıkardığı şey ne biliyor musunuz?
Ne?
Ok.
Evet, çok küçük bir ok.
Şimdi anlayacaksınız bu işimlerden niye eşek ok, eşek topçu var. Bunun yüzünden bu oku diyerek fırlatıyor.
Ve heykel adam ölüyor.
Ölüyor.
Ve savaşı karşı taraf kazanıyor.
E, ikinci merkezi kazanıyorlar.
Tamam, şimdi bitti.
Ama dur, durdurma. He, bu kral da buraya fırlıyor ve diyor ki takviye!
Ne oldu?
Gelen takviye kedi mi? Hayır. Köpek mi? Evet.
<laughs> Niye köpek geliyor ki?
Köpek geliyor. Hav hav derken kafasını okuyup o da ölüyor.
Evet.
Kral mecbur kaçıyor. Bu son gücüyle gelirken geri kaçıyor. Niye mi? Bu bir de şöyle bir ok getirmiş.
Ee, çok küçük değil mi?
Ona gene fırlatıyor. Evet, video bitti.